Aracı bindikten sonra sınav komisyon başkanı yanınızda oturuyor. Direksiyon hocası arkanızda. Onun yanında da direkt sınav komisyonu üyesi oluyor. Tabii ki siz önce koltuk ayarını yapıyorsunuz. Ayna ayarlarınızı yaptınız. Daha sonra emniyet kemerinizi takıyorsunuz. Taktıktan sonra size kontak anahtarını sağa çevirin deniyor. Ve şu görseldeki ışıkları saymanız söyleniyor veya onlar size soruyor şunlar neler diye. Sayabilirsiniz.
Anahtarın takılı olduğunu gösteren gösterge, motor arıza göstergesi, el freninin çekili olduğu gösterge, yağ lambası, direksiyonun hidrolikte olduğu, bir de akü.
Evet. Saatlerimiz nelermiş?
Devir saati, kilometre hız saati, sıcaklık saati, hararet göstergesi, yakıt göstergesi.
Hararet göstergesi değil mi kızım ismi? Evet. Evet. Yakıtımız ne kadar var? Tam yarım depo var.
Tam yarım.
Deponun kapağı nerede?
Sol tarafta.
Nereden anlıyoruz? Oktan değil mi? Ok, ok var orada.
Hı hı.
Ok soru gösteriyor. Şurası ne olmuş oluyor?
Gideceğim kilometreyi, sıcaklığı, saati ve tarihi gösteriyor.
Yol bilgisayarı. Evet. Sileceklerimiz nereden çalışıyor?
Ön silecekler bu şekilde derecelendiriliyor.
Evet. Yağmur yağarsa. Evet. Arka silecekler. Evet. Çalıştı. Tamam. Şimdi ışıklarımızı yakalım. Sağ sinyal ver bakayım bir.
Sağ sinyal.
Sağ sinyal. Sol sinyal. Aferin. Gece yolculuğu yaparsak farlarımızı yakıyoruz. Evet.
Park, kısa far, uzun far,
Yeşil yanarsa kısa, mavi yanarsa uzun.
uzun.
Evet. Selektör yapıyoruz.
Selektör
Aferin. Kornamız nerede?
burada.
Tamam. Şu ne iş yapıyor?
Flaşör acil durumlarda çalıştırıyoruz.
Evet. Kaloriferimiz nereden çalışıyor?
Eğitimde der, ter dökmeyen ne döker hocam?
Evet.
Fan buradan çalışıyor.
Evet.
Klima.
Evet. Evet.
Sıcak soğuk ayarlanıyor.
Evet.
Ayak, ayak yüz, ay, yüz, ayak yüz, ayak, e, camlar.
Evet. Şu ne iş yapıyor?
Bu içerideki havayı tekrar içeriye veriyor.
E şu.
Camlar öne, arka camlara.
Önce arka cam ısıtıcısı değil mi bu?
Hı hı.
Evet kızım. Araç kaç vites?
altı vites, beş ileri bir geri.
Kaç fren?
iki fren, el freni ve normal fren.
Kaç pedal?
üç pedal, gaz, debriyaj, fren.
İç lamba nerede?
İç lamba burada.
Sayıldıktan sonra hazır mısın diyor veya kalkalım diyorlar. Önce aracımızı ne yapıyoruz? Çalıştırıyoruz.
Çalıştırıyoruz.
Debriyaj, frene basıyoruz. Evet. Şimdi sıralamamız vardı. Neydi önce? Tak. El freni sesi gelecek. Tak diye indirdik. Tak bir. Birinci vites. Çat. Sol sinyal. Bak ayna kontrol ve omuz kontrolü yapıyorsunuz. Kontrollü vaziyette yola çıkıyoruz. Önünüzde araç yoksa hafiften şöyle çapraz çıkabilirsiniz. Varsa tam sol çıkabilirsiniz. Araç yakınsa tam sağ geri gelip tam sol çıkabilirsiniz. Evet. Çıktık görmüş olduğunuz gibi. Önce nereye gidiyoruz? Parkur alanına gittiğimiz için. Şu köprü üzerindeki ışıklara yaklaşıyoruz şimdi. Evet. İki aldık. Aferin. Yavaş oluyoruz burada. Evet.
Evet. Işık kırmızı yanıyor görmüş olduğunuz gibi. Burada dublör olacak sınav günü. Dublör olduğu için sağ şeride geçmiyoruz. Gidiyoruz orta şeritten. Evet, devam et. Evet. Şu çizgiye kadar gidiyoruz. Burada debriyaj falan. Durduk. Al bir vitese. Evet, aldık. Şimdi burada sıralama var. Buradalar beklerken oradakiler geçiyor. Şuradan geçiyor. Şu biz sağdakilere bakıyoruz. Sağdakiler yeşil yanınca siz hemen hazırlanın ki neden? Çünkü aniden yeşil yansa birden kalkamazsınız. Stres yapabilirsiniz. Ondan dolayı burada hazırlanın, bekleyin. Sonra geçiş yaparız. Ona geçti. Evet. Ve oraya yeşil yandı. Hemen hazırlanalım kızım. Birinci vitese yaptık mı?
Hı hı.
Evet. Yarım debriyaj. Yokuş kalkış pozisyonu burada. Sağ sinyal veriyoruz. Evet. Motor sesini dinleyin. Burada debriyaj ayağını sabit kalsın. Ayağı sabit kalacak yarım debriyajda. Fren çıkıp kalsın. Hın diye bir ses gelecek. Oldu mu? O ses gelmeden evet. Evet. Görmüş olduğunuz gibi onlara kırmızı yandı. Bize şimdi sarı, yeşil çek frenden. Evet, gaz verdik. Evet. Sağ sinyalle yolun sağına doğru yanaşıyoruz. Burada birinci viteste gidebilirsin buraya kadar. Şu direkt omzuna gelene kadar düz gidin. Evet, şu direkt omzumuza geldi. Şimdi debriyaja basın. Ve yavaşça dönüyoruz. Döndük ve parkur alanına gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Birle döndük, iki aldık. Evet. Şimdi bu parkur alanında size sınav heyeti yönlendirme yapacak. Yani nerede yirmi beş metre yapacağınız söylenecek. Burada iki tane var. Bir tane de ne vardı ileride. Dediğim marketin olduğu yerde vardı. Şimdi ben de size şimdi yönlendirme yapayım. İşte boş, boş burası. Burada yirmi beş metre yapalım diyorum ben adayımıza. Evet, burada yirmi beş metre yapalım kızım. Evet. Sağ sinyal veriyorsunuz ve şöyle ilk yirmi beş doğru yanaşıyorsunuz. Yanaştık. Evet. Burada dublör olacak zaten sınav günü. Çizgi üzerinde. Levhalar olacak. Yönlendirme levhası. Burada yirmi beş metre başlangıç levhası olacak. Durduk. Evet. Burada yirmi beş metre başlangıç levhası olacak. Şimdi sarı poşet var. İki çizgi arasında düz gidiyorsunuz. Evet. Sağ sinyal yanaştık. Sağ sinyalle düz geri geliyoruz şimdi. Zaten geleceğiniz yeri biliyorsunuz. Evet. Burada şu mavi poşet var ama biz şu ağaç vardı hatırlarsınız iki yirmi beşte. Şu ağaç aracın önüne gelecek şekilde geliyoruz. Evet. Durduk. Şimdi ani fren kalkış yapacağız. Orada mavi poşet var ama sınav günü ani fren başlangıç levhası olacak. Kalkış sol sinyal yaptık. Kalkıyoruz şimdi. Evet.
İkiye aldık. Evet. Hızımız usta çıkacak. Duruyoruz. Debriyaj fren. Ya onlar sana dur diyecekler veya siz diyecekler ki eğitimden durduğunuz gibi durun diyecekler. Bu şekilde talimatı beklersiniz ve durma işlemi gerçekleşti. Bu birinci yirmi beş, şu öndeki ikinci yirmi beş var. Burada yapmazsak orada yapıyoruz. İkisini de yapamazsak diğerde yapacağız diyecekler. Evet, burada yirmi beş metre ani fren yaptığımız için direkt nereye gidiyoruz? Paralel parka gidiyoruz. Evet, sol sinyalle çıkıyoruz. Sol aynaya baktık ve sol şeride geçiyoruz. Geçtik. Düz yollarda şeride çıktıktan sonra sinyalinizi kapatabilirsiniz. Kapattık zaten. Orada dur levhası var, ok var. Ok size sağa döneceksin diyor. Burada sağ sinyal veriyorsunuz. Evet. Ayağınızı gazdan çekin, ince fren. Evet. Dur levhalarına muhakkak duruyoruz. Durduk. Evet. Bakıyoruz gelen var mı? Yok. Birinci vites. Her duruş boş, kalkış birinci vitesi. Aldık. Evet. Önce yavaş yavaş gidelim. Bekle. Araba geliyor. Evet, kontrol çıkış bekledik. Evet. Ona geçmesini bekliyoruz. Evet. Şimdi çıkıyoruz. Evet. Nereye? Orta şeride. Önce orta şerit sağ sinyal. Orta şeritte geçtikten sonra sol sinyalle sol şeride geçiyoruz. Aynı kontrolü, aynı kontrolü yapıyoruz. Evet ve geçiyoruz. Trafikte motorlara çok dikkat edin. Çünkü onlar iki tekerlekli motor, motosiklet, bisiklet. Normal bir arabaya vurursunuz, kaporta zarar görür de onlara vurduğunuz zaman direkt onlar yola fırlıyorlar ki yaralanmalı veya Allah'ın ölümlü olay meydana gelebilir. Onlara dikkat edin. Döndük, duruyoruz yine. Neden? Dur levhası olduğu için durduk. Eğer ki biraz önce geldiğimiz yolda yirmi beş metre ani fren yapmasaydık diğer yerde diyeceklerdi. Diğer yer dedikleri şurası. Şu marketin olduğu bölüm. Önce orta şeride geçiyorsunuz. Kontrolümüzü yaptık. Gelen giden yok. Önce orta şerit. Geçtik. Şimdi sağ sinyal, sağ şeride geçiyoruz. Ve burada şu beyaz çizgi ile sarı çizgi arasında düz gidiyorsunuz. Şu köşe mavi poşet var şimdi. Orada yine yirmi beş metre başlangıç levhası olacak. Şu direkt omzumuza gelene kadar geldik. Evet. Durduk. Şimdi buradan geri geri geliyoruz. Olmadı. Şimdi bak bu vites geçmiyor bazen. Bunu boşa alın. Çekin debriyajdan ayağınızı. Tekrar basın. Evet. Hırt diye ses gelecek. Evet ya şimdi oldu. Oldu mu? Geri vites girmezse dırrrr diye bir ses yapar. Cırrrr diye böyle ses. Bu geri vitesin girmediği anlamına gelir. Lütfen dikkat edin. Sol aynadan ve sağ aynadan çizgilere bakaraktan geliyorsunuz ki arka çizgi geçene kadar. Evet. Geçtiniz. Zaten şu binanın sağdaki klima üniteleri omuzumda gelmiş oluyor ki yeterli. Şimdi ani fren yapalım diyecekler size. O sarı poşet var köşede. Onun olduğu yerde ani fren başlangıcı yazıyor. Onu geçer geçmez duruyoruz. Evet.
Evet, sol sinyalle kalktık. bir iki yapıyoruz. Evet, sağ sinyalimizi verdik. Evet. Dur. Evet, durduk. Evet, hızımızı otuza çıkardık ve durduk. Hadi bakalım. Şimdi paralel park. Yola çıkışlarda hep sol sinyal bak. Yola çıkıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Evet. Ve paralel park yapıyoruz. Paralel parkta görüşmek dileğiyle.